Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Hepinizin niyetine ne düşünceniz varsa inşallah çıksın diyelim. Evet, neyse haliniz çıksın falınız o zaman. İki kişiye kuvvetlerinizi birleştireceksiniz. İki grup, iki takım da olabilir. Yani siz lidersiniz ama siz ve ekibiniz karşınızdaki kişiye gücünüzü birleştirdiğinizde onun da bir ekibi var. Ekipler birleşmiş olacak. Bir taraf baş gibi, diğer taraf kuyruk gibi, böyle bir sanki bir böceğin, bir yaratığın, bir mekanizmanın iki ayrı tarafı, hani birbirinizi tamamlıyorsunuz açıkçası. Farklı işler, farklı pozisyonlar yaparak bir ekip halinde çalışacaksınız ama bu sizi tek başına bir e, yapamayacağınız şeyleri yaptıracak. Yani siz e, akrebin kuyruğuysanız diğeri başı, e, tek başına hiçbiriniz bir şey yapamıyorsunuz. Bir araya geldiğinizde e, tıkır tıkır yürümeye başlıyorsunuz, ilerlemeye başlıyorsunuz. Böyle bir önemli birleşme olacak. Çok e, güzel görünüyor, çok aydınlık görünüyor. E, ve geride, yani sizin dışınızda e, bu ekibe, bu iki tarafın birleşmesiyle tek kalan, bunun dışında kalan, arkada bakı kalan e, rakipleriniz görünüyor. Biri size ayna tutuyor, hem de boy aynası, kocaman bir ayna böyle kucaklamış. E, kendisi aynanın arkasında duruyor, böyle kafasını görüyoruz aynanın üstünden. Aynayı size doğru tutuyor, sanki hani bak bakalım kıyafetine olmuş mu, bak bakalım bu sen misin, boydan nasıl görünüyorsun. Biri size büyük bir ders verecek. E, yani tamamen kendinizi göreceksiniz orada. Belki mesela yıllar önce yaptığınız bir şeyin aynısını bugün işte atıyorum sizin çocuğunuz yapar. O zaman yıllar önce annenize ya da babanıza işte nasıl hissettirdiğinizi anlarsınız. Ya da yıllar önce sizin eşinize yaptığınız şeyi bugün eşiniz size yapar. Böyle bir şey yaşayacaksınız ama tıpatıp, yani o boy aynasında kendinizi göreceksiniz. Böyle bir şey, yani bu ben miyim diyeceksiniz. Bu benim gençliğim, bu benim hatam. Şimdi bana gösteriyor, orada aynadan bana bakıyor. Ve bu anlamda bir şeyleri tavrınız da değişecek. Yani çünkü güncel bir şey de olabilir bu. Yani bir, birisini bir şeyle suçlarken o kişi tam da bunun sizin aslında yaptığınız şey olduğunu size gösterebilir. Büyük bir ders alacaksınız burada. Kendinizi göreceksiniz. Evet, bir, bir birisiyle sadakat, birbirinize çok e, sadık olduğunuz birisiyle sadakat göstereceksiniz. Sadakat sınavı vereceksiniz. Yani sınav vermek de demeyelim de ele güne örnek olmak diyelim sadakatinizle. Bu partneriniz de olabilir. Başka bir hani vefalı bir dost gibi böyle bir e, sadakat de olabilir. Ama ikiniz de birbirinize çok Vefalı, çok sadık. E, öyle bir tavır, tutum sergileyeceksiniz ki bir olay karşısında gerçekten çevrenizdeki insanlar hani takdir edecek, onların takdirini, hayranlığını kazanacaksınız, imrenecekler size ve örnek alacaklar, feyz alacaklar sizden. Üç tane haberiniz geliyor peş peşe aynı konuyla ilgili üç ayrı gelişme. Bu üç ayrı sınav da olabilir. Bir şeyle ilgili hani e, hak kazanmaya çabaladığınız bir şeyin e, üç etaplı bir sınavı olabilir yani. E, işte yazılı, uygulamalı, mülakat vesaire gibi. E, bu üç şeyin sonunda, üç gelen e, haberin sonunda bir kapı var. Bu üç haber basamak gibi çıkmış, üç merdiven gibi çıkmış. Üzerinde bir kapı var. E, kapının e, bir yanı böyle sıkıntılı çıkmış. Eşiğin bir tarafı böyle şey gibi yani e, kaba şey var sanki üzerinde. Yük var yani kapının. Bu size bir yönüyle sıkıntı yaratabilecek e, bir tarafı var. Bunun dışında hiçbir pürüz yok. Yani diyorsunuz ki o kadar e, kusur kadı kızında da olur. Ben bu kapıdan geçeyim de hani o kadar kusuru da oluversin. Böyle geçmek için can attığınız bir kapı yani üç etaplı bir şeyden e, geçip e, bu kapıya gireceksiniz siz. E, şu an ama daha yolun başındasınız. O üç şeye daha var yani üç haber e, sıralı bir şekilde. Belki o mesela üç hafta sürecek e, şey olabilir. üç ay sürecek olabilir. Hani çok gerçi bitişik görünüyor. üç gün üst üste de olabilir yani bilemiyorum ama e, hani uzun, çok uzun süre gibi görünmüyor ama öyle de olabilir yani. Ne olduğunu bilmiyorum çünkü o kapının, onu siz biliyorsunuz artık. Birinin sizden bir şey sakladığını öğreneceksiniz. Ailenizden birisinin ve çok büyük bir şey yani sizden habersiz büyük bir şey yapmış. Ee, hani yani altınızdaki koltuğu değiştirmiş, siz uyurken altınızdaki yastığı değiştirmiş, ruhunuz duymamış. Hani böyle bir şey yani. Ee, ve bir uyanacaksınız, bir bakacaksınız ki yani hani onca zaman ben buna baş koymuşum, onca zaman bu koltuğun üzerinde oturmuşum veyahut da ruhum duymamış, bunu da bana en yakınımdaki yapmış. Böyle bir şey, bir yalan ailenizden birisi ve öğreneceksiniz ve çok yaralanacaksınız, çok yaralanacaksınız. Yani bir duvar nasıl böyle ortadan ikiye çatlarsa, dikine böyle şimşek vurmuş gibi kocaman bir yarık açılırsa sizin de üzerinizde öyle bir yara açılıyor. Hani öyle bir kırgınlık diyelim, kalp kırgınlığı. Böyle bir şey, çok şaşıracaksınız. Yani darbeyi beklemediğiniz yerden alacaksınız. Ve bir yani bir fırtına kopabilir bu kişiye karşı, içinizden bir şeyler patlayabilir. Ee, ve Yani sonucunda bu iş büyüyecek. Bu iş böyle küçük kalacak bir iş gibi görünmüyor. Büyüyecek ama burada taraflar oluşuyor. Yani sizin arkanızda da birileri var. Onun arkasında da birileri var. Ee, başkalarının sanki dışarıdan müdahalesi söz konusu olacak buraya. Bir para geliyor, bir para gelecek size. Bir insan aracılığıyla gelecek. Ee, beraber çalıştığınız birisi, mesela aynı iş yerinde çalıştığınız birisi size farklı bir iş teklif edebilir. Hani e, direkt olarak patronunuz falan filan değil yani. Ama beraber iş yaptığınız e, belki hani kendi firmasına sizi çağırabilecek bir müşteriniz olabilir mesela. Böyle bir şey e, ve buradan e, elinize maddi anlamda yüklü de bir şey de geçecek yani çok güzel, e, kısmetli bir şey. Çifte kısmetli bir şey hatta buradan gelecek şey size. Hiç düşünmeyin, kabul edin. Bir direk var, bir direk, bir tarafında bayrak, yani bayrak direği gibi ama böyle iki iki yöne doğru da bayrak olduğunu düşünün. Bir tarafında bayrak var, diğer tarafında yıldız var. Bu bir zafer, bayrak zafer, bir şeyin zaferini kazanmışsınız ama yıldız da yani şans, burada şansınız yaver gittiği için bir zafer elde etmişsiniz. Şansınızın zaferini e, direkt tepesine dikeceksiniz. Tesadüf eseri kazanılan bir şey yani bir e, başarı. E, burada ama şey değil, böyle rakibin azlığı gibi bir e, durum söz konusu değil. Sanki böyle şey olabilir mesela, hani bir bilgi yarışması düşünün, dört tane şık var. Diğer üç yarışmacı üç şıkkı söyledi yanlış, size zaten dördüncü kaldı. Hani sona kalmanız sizin şansınız oldu. Burada böyle bir şansın yardım etmesi e, sonucu sanki hani çok bilgiliymiş gibi, belki gerçekte siz de sizin de bilmediğiniz bir şey. Hani büyük ölçüde şansınız yaver gittiği için ama kazanacağınız başarı büyük bir başarı. Kendiniz de şaşıracaksınız ben bu kadar şanslı mıydım diye yani <laughs> sonradan. E, küs biriyle yeniden e, köprüleri kuracaksınız. Yani küs değil de böyle hani aranızın soğuk olduğu, mesafeli olduğu, daha böyle politik ilişkiler kurduğunuz birisiyle daha samimi ilişkiler kurmaya, köprüleri sağlamlaştırmaya çalışacaksınız. E, bunu yapmaya sizi iten bir kişi var arkanızda. Yani size diyor ki bak ona o kadar politik davranma, o bize lazım. E, onunla aranı iyi tut diyor. E, sen onun arkadaşısın, sen onunla aranı iyi tut. Yarın öbür gün bana lazım. Çünkü ben onunla anca senin aracılığınla. Yani sen bana köprü ol kardeşim. Biri size böyle yakın çevrenizde birisi e, bir başkasıyla, tanıdığınız bir başkasıyla samimi olmaya ve ilişkinizi güçlendirmeye zorlayacak. Ona böyle biraz e, yanaşacaksınız bir başkası için. E, ama bu durum biraz size istemediğiniz şeyler yaptırma, hoşlanmadığınız durumlar içine girme, girmenize sebep olabilir. Yani biraz böyle zoraki yapacaksınız açıkçası. Yani belki hiç muhabbetine hoşlanmadığınız bu insanla Ara sıra onun hatırına muhabbet etmek durumunda kalacaksınız. Böyle biraz hani istemediğiniz durumlar içine de gireceksiniz. Kısacası yapmak istemediğiniz şeyler e, yapacaksınız. Bir ateşe iki üç parça şey atıyorsunuz. Bir şeyleri yakıp yok edip e, dönüştüreceksiniz. Tamamen hiçliğe göndereceksiniz. Yani e, ortada zerresi kalmayacak açıkçası. Hani ufacık e, külleri dışındaki o da yok olup gidecek bir şey yani. Tamamen hani böyle benden uzak olsun, uzağa atayım, başkasına vereyim, unutayım, böyle bir şey değil yani. Tamamen yok edip bir daha e, öyle bir şey görünmeyecek yani karşınıza. Bir daha asla karşınıza öyle bir şey. Köprüleri yakmak gibi. Hayatınızdaki üç şey ve bana kalırsa bunlardan iki tanesi insan, hayatınızdaki iki insanı resmen e, kendiniz için hiçbir şekilde bir daha onlarla yüzleşmeyecek şekilde ateşe atıyorsunuz. Gözünüzde, gönlünüzde yani. E, artık yok. Onların sizin için varlığı yok, külliyen yok yani öyle iki insan. Biri de bir mesele. E, çok uzun zaman koltuğunuzun altında gezdirdiğiniz, kafanızda taşıdığınız, sürekli evirip çevirip düşündüğünüz bir mesele artık tamamıyla unutuyorsunuz. E, bir istek, bir heves, bir hayal de olabilir ama kati bir şekilde vazgeçip ateşe atacaksınız onu. Ama rahatlıyorsunuz yani, çok o ateş sizi rahatlatacak. Kim istemez ki ya dertlerini yakıp ısınmayı, değil mi? Bir evlilik haberi gelecek hanenize, e, yakın çevrenizde birisinin, ama biraz böyle bir taraf istemiyor sanki, bir taraf zorla evlendiriliyor gibi bir durum e, söz konusu. Siz de böyle durumu değiştirmek için bir çaba sarf edeceksiniz. Yani o e, hani elimden bir şey gelir mi? Hmm, ya, hani gönülsüz ama niye evleniyor, anlatmadığı bir şey mi var gibi gibi. Biraz böyle e, kurcalayacaksınız meseleyi, üstüne gideceksiniz. Böyle bir evlilik haberi var. Gerçekten de bir kişiyi arkasında itenler var. O evliliğe iten e, üç dört kişi görünüyor. Onlar yani sebep oluyor. Biraz zorluyorlar açıkçası o kişiyi. Biraz baskı kuruyorlar üstünde. E, yoksa onların baskısı olmasa o evliliğe girecek gibi görünmüyor. M harfi, Manisa'nın M'si, e, isminin baş harfinde olan birisi geliyor. Uzaktan gelecek bu kişi ve hediyeli geliyor size, hediyeler getirecek. Arkasında böyle üç beş bir şey paketler var böyle. Ee, birkaç e, hani ne diyeyim artık, hediye, haber, e, karışık bir şeyler olabilir. Yani hem haber getiriyor hem hediye getiriyor olabilir. Birkaç çeşitli değişik e, şekillerde paketler var arkasında. Aydınlık, bu kişinin geldiği yol aydınlık.
Ailenizden biriyle ilgili bir düşünceniz var ama kendisini açamıyorsunuz. Böyle uzaktan onun haline, tavrına, oturmasına, kalkmasına bakıp bir şeyden şüpheleniyorsunuz ama kendi içinizde böyle acaba mı onu inceliyorsunuz pür dikkat. Ona çaktırmadan e, biraz böyle e, sandığınızın tersi durumlar var. Yani şüphelendiğinizden daha başka şeyler. Hani gör, görünen manzaraya hani ne niye sürekli yatıyor, bir ağrısı mı var diye şüphelendiğiniz yerde e, hayır, belki başka bir sebebi var sürekli yatmasının, işte e, bilemiyorum yani ayak tabanında yara var gibi. E, bu tarz bir şey yani. Evet, görünen sebep, gördüğünüz şey doğru. Şüphenizde de belki biraz e, sebebin etrafında dolanıyorsunuz ama kendisine temas edemiyorsunuz. Bir teklif alacaksınız bir insandan, güzel bir teklif alacaksınız. E, bir iş teklifi de olabilir bu. Bir evlilik teklifi de olabilir. E, her ikisini birden barındıran bir şey de olabilir. Yani birisi e, mesela sizden hoşlanan birisi size yakınlaşabilmek için bunun bir yolu olarak size önce iş teklif edebilir. Hani beraber çalışırsak biraz daha fazla zaman geçiririz, yaklaşırız birbirimize gibi. E, böyle ikisini bir arada e, barındırmaya çalışan e, bir teklif, iki, iki niyeti bir arada içeren bir teklifle gelebilir. Güzel görünüyor, hayırlı görünüyor. Karşınızdaki kişi de iyi niyetli görünüyor. E, ama siz e, yani iki ikisine de cevap verebilir misiniz bilemiyorum. Belki çalışacaksınız onunla ama duygusal e, şeyine karşılık veremeyeceksiniz belki. E, hani ikisi birden olur mu bilmiyorum sizin açınızdan. Giresun'un G'si yine isminin baş harfinde olan bir kişi. E, bu kişiyle ilgili bir soru işaretiniz olacak. Bu soru işaretinizin cevabını da F harfinde bulacaksınız. G ile ilgili bir soruyu F harfi yanıtlayacak, ona soracak, ondan alacaksınız cevabını. Evet, falımız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.